Sevil,
Barış.
her ismin bir enerjisi var, öyle değil mi?
Evet.
Bütün isimlerin bir enerjisi var yani.
Evet.
Peki Azra ismi nasıl bir enerji taşıyor? Bize anlatır mısın?
Hmm, tabii ki anlatırım. Azra ismi hem başlangıcı hem tamamlanışı içinde taşır. A harfiyle başlayıp bitmesi, başladığı her şeyi olgunlukla tamamlama potansiyelini verir. Çok özel bir isimdir çünkü içinde Ra hecesini taşır. Kadim dillerde Ra ışığın ve farkındalığın sembolüdür. Bu onun hem güçlü hem de kalpten gelen bir ışık taşıdığını gösterir. Azra ismini taşıyanlar hem düşünen, hem hisseden, hem de üreten ruhlardır. Zihinsel, duygusal ve yaratıcı enerjileri dengededir. Bu isim gücüyle sevgiyi, kararlılıkla şefkati birleştirir. Cesaretle başlar, ışıkla yürür ve bilgelikle tamamlarlar. Senin isminin enerjisini yorumlamamı istersen yorumlara yaz. Bir sonraki video belki senin ismin olur. Hoşça kal.